Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Tabi bugün kap bildirimleri geldi. İç transferde çalışmalar devam ediyor ve sonuna doğru gelindi. Hatta bitti diyebiliriz. Bir tek işte gözümüz tabii ki de Marek Hamšík'te. Marek Hamsik imzalamıyor. Biraz Marek Hamsik neden hala imzalamadı? Bu detayları konuşacağız. İmzalar geldi. Biraz bunlardan bahsedeceğiz ve transfer politikasıyla alakalı sohbet tadında bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz mikrofonumuzda bir arıza oldu. Yenisi sipariş verildi. Eğer seste bir yankılanma olursa kusura bakmayın. Tatildeydik, döndük. Bundan sonra dolu dolu videolarımızla beraber gündemi sıcağı sıcağına sizlere ulaştırmaya devam edeceğimin müjdesini vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle Abdülkadir Ömür'le sözleşme uzatıldığını zaten hepimiz daha önceden biliyorduk. Sadece kap bildirimi geldi. Abdülkadir Ömür'ün sözleşmesinin de 2027 yılına kadar çıkartıldı. Artı sözleşmesi 9'dan 20 milyon euro TL'ye çıkartıldı. Pardon. Aman euro falan demeyelim. TL'ye çıkartıldı. Abdülkadir Ömür'ün sözleşmesi yapılması gerekiyor muydu? Yapılması gerekiyordu. Bu performansı vermiyor. Bu performans yokken neden iki katına çıktı diyebilirsiniz. Arkadaşlar maalesef futbolda hani bir performans sergiledikten sonra kendini bir konuma getirdikten sonra bu paralar veriliyor. Tabii bu paralar verildikten sonra önemli olan ondan sonraki sergileyeceğin performanslar. Bu parayı aldın diye hani 20, 30, 40 diye gitmez abi. Geri gelir bakarsın işler iyi gitmiyor, işler kötü gidiyor. Çat yönetici seni çağırır yana, gel kardeşim buraya. Sen ne yapıyorsun? Bak biz sana 20 verdik. Sen ama bu 20 milyon TL'yi bize hani hak ettiğini göstermiyorsun. Örneğin bunu genel anlamda söylüyorum. Düş bakalım şunu 15'e. Ya da kardeşim hadi kapı orada güle güle diyebilirler. Onun için ben hani Abdülkadir Ömür'ün üzerinden konuşmuyorum tabii ki de bu konuyu. Bütün oyuncular üzerinden konuşuyorum. 15-20 fark etmez. Önemli olan performansını sergilemesi. Biz performans bekliyoruz. Bu saatten sonra top Abdülkadir Ömür'de gene. Hüseyin Türkmen'le sözleşme uzatıldı. Birçok mesajınızı aldım. Eksik olmayın. Yolda olduğum için çekemedim tabii ki de. Hüseyin Türkmen'in sözleşmesi uzatılması bence çok büyük nokta atışı olmuştur. Ve Hüseyin Türkmen'in bu takımda kalmasını isteyenlerin en başında da Abdullah Avcı geliyor. Bir kere yerli anlamında, savunma anlamında hem stoperde hem sağ bekte oynayabilen bir oyuncu bulmak çok zor. Verdiğimiz para şimdi 4'ten 9'a çıktı diye biliyoruz. Bu şekilde açıklandı. Şimdi arkadaşlar benim Süper Lig'de oynayan birçok arkadaşım var. Anadolu takımlarında oynayan birçok arkadaşlarım var. 7, 8, 9, 10 bu paralar oynuyorlar. Anadolu takımlarında da oynanan paralar bunlar. Şimdi bir tarafta 20, bir tarafta 30, 40 alan oyuncular varken sen oyuncuna 4-5 veremezsin. Serkan Asan'ın sözleşmesini revize ettik. Hüseyin Türkmen'i de yaptık. Abdülkadir Ömür, Uğurcan. Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür mesela aynı parayı alıyor. Mesela örneğin. Şimdi Uğurcan Çakır'ın yaptığı performans ortada. Abdülkadir Ömür'ün yaptığı performans ortada. Ama Bundan sonraki süreçte Uğurcan Çakır performansını arttırırsa atıyorum seneye 30 alır, Abdülkadir Ömür 20'de gider veya 15'e düşer. Bundan sonraki süreç tamamen belirleyici olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Yerli transferi, iç transfer yapılması gerekiyor mu? Yapılması gerekiyordu. Dışarıdan bir yerli oyuncu almaya kalktığın zaman senden kapıdan 2-3 milyon euroyu istiyorlar. Direkt ağzını açtım 2-3 milyon euro istiyor. Artı oyuncuyu getirdiğinde bir de ona 25-30 milyon TL para vermen gerekiyor. Böyle bir ortamda da iç transfer çok önemli. Mümkün olduğunca iç transferi bitirip dış transfere yönelmek lazım. Şu an Trabzonspor takımı geçtiğimiz sezonlarda yapmış olduklarını yapıyor diye düşünüyorum. İç transferi kapattılar. Dış transfere bakacaklar. Sadece Marek Hamsik hala uzatmadı. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Ben bunu 5-6 haftadır konuşuyorum abi. Marek Hamsik neden sözleşme uzatmıyor? Bir, kronik sakatlığı var Marek Hamsik'in. Biraz gözlenmek isteniyor olabilir. İki, Marek Hamsik futbol hayatına devam mı edecek, tamam mı edecek, yoksa başka bir kulüpte mi oynamak istiyor ya da direkt teknik direktörlüğe mi gidecek sezon sonunda? Bütün bunların soruları tabii ki de yönetim ve Marek Hamsik arasında geçecek olan diyalogda. Hala iki taraf arasında hani resmi bir diyalog yok ama sözlü bir diyalog olduğunu biliyoruz. Nasıl? Hani durum soruluyor. O da şu devreyi bir kapatalım diyor. Oyuncu da kendisine bakmak istiyor. Çünkü arkadaşlar artık Marek Hamsik hem paraya hem futbola doyduğunu düşünüyorum ben ve çok iyi bir profesyonel, o ayrı bir konu. Ama bazı zamanlarda vücut gitse dahi kafa gitmez. Adam der ki ya ben tamam bu sene bırakıyorum der. Biz bunun örneklerini çok fazla gördük. Ve Marek Hamsik de bunu yapabilir. Ben bırakıyorum. Bundan sonraki süreçteki planlamam, çünkü şu an Napoli'den bir istek var Marek Hamsik'e. Başkan bunu resmen açıkladı, Napoli'nin başkanı. Teknik heyette bir ona görev vermek istiyorum. Gelecekte de teknik direktörüm veyahut da sportif direktörüm olarak ben Napoli takımında Marek Hamsik'i görmek istiyorum dedi. Şimdi Marek Hamsik'in kafası tabii ki de karışmış olabilir. Marek Hamsik İtalya basına vermiş olduğu röportajda da Napoli'yi çok özledim, yemekleri, insanları, oradaki hayatımı, arkadaşlarımı, dostlarımı özledim diye bir açıklaması vardı. Ve tabii ki de Marek Hamsik'in performansı belirleyici olacaktır. Ama arkadaşlar Marek Hamsik sezon sonu gitmesi bizim için şöyle bir sıkıntı. Bizde Marek Hamsik gibi bir oyuncu yok. Liderlik yapacak, oyunu yönlendirecek. Bizde Marek Hamsik gibi bir oyuncu yok. Bakasetas kısmen var diyebiliriz ama Bakasetas da bir Marek Hamsik'in devamlılığını sağlayamıyor. Bakasetas bu senenin flash oyuncusu. Bakın bana göre ben sezon birinci maçından bugüne kadar söylüyorum, bakın araya girdik. Bence en önemli oyuncumuz Marek Hamsik oldu. En istikrarlı oyuncumuz Marek Hamsik oldu. Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, Badri sağda solda denenmesinin en büyük nedeni Bakasetas'ın performansı oldu. Onun için hani Bakasetas da orayı kapatamaz. Bize çok iyi bir 8 numara lazım arkadaşlar. Geçen seneden beri konuşuyoruz bunu.
Şimdi bakıyorum ben orta sahada Siopis, Doğucan, Dorukhan dönecek. Evet ama nasıl dönecek ona da bakacağız. Şu an için Gbamin o da kiralık, o da gidecek. Siopis'e bir transfer teklifi gelir de giderse şaşırmayalım diyoruz zaten ki ben olsam vermem. Hani 3 milyon eurolar falan verirler, o ayrı bir konu o zaman ama ben Siopis'e bu paralara verileceğini düşünmüyorum. Gelecek sene kadromuzda baktığım zaman orta sahada Marek Hamšík'in sözleşmesi bitiyor. Geldiğimiz noktada kim var abi? Gbamin'in bitiyor. Siopis, Bakasetas diyelim 8'e çektin. Kim var abi? Kimse kalmadı. Bizim orta sahada ciddi bir problemimiz var. Ve gelecek senelere de yansıyacak bir problemimiz var. Bana göre bakın sağ ön ve orta sahaya mutlaka ve mutlaka oyuncu getirmemiz lazım. Zaten ben her zaman söylüyorum, aldığımız bilgi de bu şekilde 2 veya 3 tane transfer. Bu takıma devre arası eğer sen Konfederasyon Kupası'nda final havasını solumak istiyorsan, eğer sen ligde bu yarışın içerisinde olmak istiyorsan bunu yapman lazım. Yoksa sen bir yerden sonra nefesin yetmez. Mesela geçen sene Konyaspor'un takımının nefesi yetmedi. Sivas'ın nefesi yetmez. Malatya'nın nefesi yetmez. Antep'in nefesi yetmez. Çünkü kadro kalitesi, kadroda bir darlık var. Ama şunu net bir şekilde söyleyeceğim. Trabzonspor takımının 14-15 oyuncu üzerinden döndüğünü hepimiz görüyoruz. Bu 14-15 oyuncu bu ligi sonuna kadar götürecek kalitede. Nefesi yeter. Ama olur da aksi bir sakatlık, işte bizim demek istediğimiz olay da bu zaten. Oldu bir sakatlık, oldu bir aksaklık. Bakın Dorukhan'ın sakatlanması bize nelere mal oldu? Bütün planımızı alt üst etti. Abdullah Avcı zaman zaman Dorukhan'ı stoperde oynatırım dedi. Orta sahada koyarım dedi. Sağ beke koyarım dedi. Çat bir sakatlık geçmiş olsun. Kilitlendi. Kadro kurmakta zorlanıyor Abdullah Avcı. İstenilen performansı oyuna sürdüğü oyunculardan alamıyor. Çünkü o Dorukhan'ın sakatlık komple sistemi değiştirdi. Bütün oyuncuların oynadığı mevkileri değiştirdi. Ve böyle olduğu zamanda da tabii ki de zora girdi arkadaşlar. Abdullah Avcı'da sıkıntı başladı. Nasıl bir kadro kuracağıyla alakalı. Şimdi devre arasında Bruno Peres gelecek deniliyor ki. Peki nasıl gelecek diyorsunuz. Bunu konuşuyorsun diyorsunuz bana ama arkadaşlar Bruno Peres'in gelmesi zaten birinin ayrılması demek. Burada da bana Larsen gibi geliyor. Orada bir değiş tokuş olacak. Bir kere Bruno Peres neredeyse 20 gün 30 gündür antrenmanlara çıkıyor. Çatır çatır antrenman yapıyor adam ve iyi bir antrenman yapıyor. Ve antrenman performansından şu an için herkes memnun. Abdullah Avcı da şu an memnun olduğunu biliyoruz. Hazırlık maçlarında da bir oynasın. Bir de kampta görelim. Ocak ayına daha var zaten biliyorsunuz. Bir de kampta görelim. Kararımızı verelim diyorlar ama bana göre bu takımda arkadaşlar Bruno Peres şart. Bize topla gidebilecek bir sağ bek, işi bilen bir sağ bek şart. İyi bir Bruno Peres'i ben isterim takımda görmek. İyi bir Bruno Peres'i izlemek keyif veriyor bize. Topla dribbling olsun, savunmadaki tecrübesi olsun, kademelerdeki oyun bilgisi olsun. Bence önemli bir oyuncu. Tabii Marek Hamsik neden sözleşme imzalamıyor? Tamamıyla Marek Hamsik kariyer planlamasıyla alakalı kararını vermiş değil. Bundan dolayı olduğunu söyleyebiliriz. Artı Trabzonspor takımımızın bu transfer politikasını çok gizli yürüttüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü birkaç yoklama yaptığımızda bir iki kişiye sorduğumuz zaman hem basından hem kulüp tarafından sorulduğu zaman şu an hiçbir şekilde isim yok. Hani şu Levi Garcia ismi sızmıştı. İşte bir Yunan basını bunu haber yaptı. Bizim başkanımıza sordular. Başkanımız evet biz gittik ama onu izlemedik dedi. Tabii ben hani onu izlediğini biliyorum. Onu izlediğini düşünüyorum da aynı şekilde. Çünkü oraya kadar gidip Levi Garcia, hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Beşiktaş takımı da bizim de adımız geçmişti. Alması çok zor mu? Çok zor. Onu ayrı bir tarafa koyuyorum. Mutlaka izlenmiştir. Ve bir tarafa konmuştur. Şimdi yurt dışında scout ekipleri özellikle bu araya girilmesiyle beraber bu şimdi milli takım hazırlık maçları da başladı. Oyuncu arayışları başlandı. Taramalar devam ediyor. Tabii scout ekibinin bu milli arada performansı çok önemli. Abdullah Avcı evet bir rapor olacak. Abdullah Avcı'nın istediği oyuncular olacak. Bir liste belirlenecek ama Abdullah Avcı'nın istediği oyuncuları alamadığın takdirde scout ekibinin hazırlamış olduğu oyuncuların devreye girmesi lazım. Bize Ahmet'in, Mehmet'in getirdiği, X menajerin getirdiği oyuncular değil abi. Bize hazır oyunculardan ziyade bizim arayıp araştırdığımız, takip ettiğimiz bizim bir tane havuzumuz olması lazım. O havuzun içerisine oyuncuları dahil etmemiz lazım. Rastgele abi son dakika düşeşi yapmamamız lazım. Çünkü transfer, devre arası transferi zordur. Zorlanmamak adına da bu şekilde düşünüyorum. İnşallah hani değerlendirmelerimizi yaptık. Gene sıcak bilgileri paylaştık. İnşallah elimden geldiğince videolar çekmeye devam edeceğim. Hani eğer konumuz olmazsa tatildeyiz. En kötü canlı yayınlarımızla beraber her gün karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.